Altın oranla e, enstrüman yapmamızın sebebi e, hem bağlamaya bir standart kazandırmak hem e, gelişimini tamamlamasını sağlamak, belli bir standart e, aile yakalamak. Çünkü e, Avrupa'da bu keman ve gitarda yaklaşık üç yüz dört yüz yıl önce yapılmış ama e, binlerce yıllık geçmiş olan bağlamanın, Anadolu topraklarında özellikle e, çokça binlerce yıllık geçmiş olan bağlamanın hala belli bir standardı olmamasından kaynaklı. Her ustaya göre değişkenlik gösteriyor. E, A ustasına gidiyorsunuz başka bir şey anlatıyor bağlamayla ilgili, B ustasına gidiyorsunuz başka bir şey anlatıyor. Bunu ortadan kaldırıp belli bir standart yakalamak en önemli hedef. Ama bunun yanında bir de tabii tınısal özelliğin artırılması. E, deformasyona uğramasını sağlamadan, yani deformasyona uğratmadan o tınısal özelliği nasıl artırırız? Enstrümanı deformasyona uğramadan nasıl daha iyi tınlatabilirizden hareketle altın orana yöneldik. Yaklaşık on beş yıldır yaptığım çalışmalar var bu konuyla ilgili. Hem belli bir standart yakalamak adına hem e, daha iyi tınlatmak adına. Altın oranla yapılan bağlamalarda e, çok belirgin farklılıklar var. Biz bunu e, stüdyo ortamında da e, gördük. Hem altın oran hem geleneksel yapımla yapılmış bağlamaları stüdyo ortamında ses kayıtlarını yapıp bunları birbiriyle karşılaştırdığımız zaman altın oranın hem ses genliği hem ses uzama süresinin geleneksel yönteme göre çok çok daha önde olduğunu gözledik ve bunu zaten benim yüksek lisans tezimde bu. O şekilde sonuç, belli bir sonuca bağlandığını gördük. Altın oran, İtalyan matematikçi Fibonacci adında bir matematikçinin teoremlerinden birisi. Fibonacci sayıları olarak da bilinir. Genel olarak mimari ve resimde çok kullanılan bir teorem aslında. Bu teoremdeki Fibonacci sayılarının temel özelliği bir büyük sayının küçük sayıya bölündüğü zaman bir altı yüz on sekiz gibi bir oran vermesi. Bunun tam tersi küçük sayının büyük sayıya bölünmesi de sıfır altı yüz on sekizi vermesi. Temelinde e, genel olarak bir sürü yerde kullan, kullanılan bir teorem bu. E, Arı kolonisindeki arıların sayısından e, çok uzun bir merdivenin basamak sayısına kadar ya da bir karınca yuvasındaki e, karıncaların sayısına kadar bir sürü yerde kullanılıyor ama temel olarak mimari ve resimde kullanılmış. Hatta e, E, Da Vinci'nin resimlerini, tablolarını altınoran yöntemine göre yaptığı e, söyleniyor. E, Bizim bunu çalgıya uyarlamamız, bağlamaya uyarlamamız e, yapılan bir çalgı üzerinden anlatayım. Eşik yerinin e, durumuyla ilgili, konumuyla ilgili. Şimdi geleneksel yöntem e, eşiği, eşiği şu iki çizgi arasındaki şu form boyunun beşte birine konumlandırır. Altın orandaki hesaplamalar, altın orandaki hesaplamalar eşiğin dörtte bire gelmesi gerektiğini gösteriyor. Bunun frekansal e, çözümlemesi yapıldığı zaman, frekansal değerlerine bakıldığı zaman eşiğin dörtte birde yer alması e, çalgıya başka bir boyut kazandırıyor. Sebebi de eşiğin tam armonik noktaya denk gelmesi. E, eşiğin ön tarafı tınlatıldığı ile arka tarafı tınlatıldığı zaman arka taraf ön taraftan tam dört oktav tiz tınlamakta. Yani tam armonik noktada, tam oktav noktasında duruyor. Bu da enstrümanın çok daha iyi tınlamasını sağlıyor. Eşiğin bir bölü dörtte yer alması tel boyunun kısalmasına, dolayısıyla e, gerginin, yani e, çekilen frekansa göre kuvvetin daha az olmasına, bunun sonucunda da eşiğin e, kapağı olan baskısını azalttığı için enstrümanın deformasyonuna bir, bir nebze geçilmiş oluyor. Yıllardır dışarıda yapılan bağlamaları gözlemleyerek bu atölyeyi oluşturmadan önce tabii var olan problemlere bakarak bu atölyeyi kurma düşüncesi gelişti ve bu atölyede belli bir sistematik kullanılarak Enstrüman hiçbir şekilde e, yani ağaçtan kaynaklı problemler dışında deformasyona uğramaması için yıllardır çalışmalar yapıyoruz ve e, neredeyse bunu sıfıra indirgedik diyebiliriz. Şimdi e, İzmir'de genel olarak ben daha önce de İzmir için e, dünyada Çin ne konumdaysa Türkiye'de e, İzmir e, aynı konumdadır dedim bağlama açısından. Hakikaten e, aylık sayıya bakıldığı zaman e, inanılmaz rakamlar var. on binlere yakın bağlama çıkıyor İzmir'den. E, aylık e, rakam bu. Bu da e, hesaplanabilen rakam. Şimdi bu şekilde baktığımız zaman sadece ağaç katliamı diyebiliriz buna. Yani bu rakamdan sağlıklı enstrümanlar çıkma olasılığı hiç yok. Çünkü bu enstrümanın belli bir süre geçmeden bitirilmemesi gerekiyor. Ortalama bir enstrümanın bitiş süresi üç hafta ile kırk kırk beş gün arasında değişiyor. Bunu birinci sınıf, ikinci sınıf diye ayırmak da mümkün değil aslında. Bunu sadece işçilik bazında ayırmak mümkün. Çok işçiliği olan, çok e, farklı işçiliği olan bağlamalar ortalama kırk kırk beş günde. Daha az, daha sade olan bağlamalar ortalama üç haftada bitirilmesi gerekiyor ki e, ben e, bir bağlamanın, hatta seri imalatta ki yapılan bağlamaların yirmi otuz civarında bağlamanın bir gün içinde başlanıp tellendiğini gördüm. Kendim görmezsem inanmayacağım ama böyle bir şey var. E, bağlamayı sadece sap, kapak ve tel takılmış bir enstrüman olarak görmekten e, çıkarmak gerekiyor. E, bağlamanın seri imalattan çıkıp kişiye özel yapılması gerekiyor. Butik çalışılması gerekiyor. Kişinin isteklerine göre, ses isteklerine göre ya da e, görsel isteklerine göre yapılması gerekiyor. Ve en önemlisi çekmek istediği e, akort ya da ona frekansa göre diyelim yapılması gerekiyor. Bizde yanlış bilinen bir, bir şey var. Ee, ustaya bir kişi bağlama yaptıracağı zaman bana kırk tekne, kırk bir tekne, kırk iki tekne ya da otuz dokuz tekne e, deyip o şekilde bağlama yapılmasını ister. Halbuki kişinin e, ustaya bana şu frekansa gelebilen, gerilebilen, do'ya akort edilebilen, si'ye akort edilebilen, re'ye akort edilebilen bağlama e, yap demesi gerekiyor. En büyük yanılgı buradan başlıyor zaten. Çünkü çalgı yapmak e, bir sürü disiplin barındırır. Bu disiplinler arasında fizik de mevcut, kimya da mevcut, hatta resim de katabiliriz. Bunların bütün olarak düşünülmesi gerekiyor. Yani e, bir marangoz e, kapı pencere yaptığı gibi bir enstrüman e, yapma olasılığı yok. İşte o sadece biraz önce bahsettiğimiz gibi tel takma, kapak takma ve sap takma e, işlevini görür. Başka bir o adımın ötesine geçemez. Yani ses açısından ne problem yaşayabilir ya da enstrüman deformasyon açısından ne problem yaşayabilir? E, bunu bilme ihtimali hiçbir şekilde yok bana göre tabii.
E, bu tabii şeylerden itibaren geliyor. Bakıyorsunuz yine e, çalgı yapım liseleri var ama bunlar güzel sanatlar bünyesine değil, e, meslek liseleri e, bünyesine bağlı ve son zamanlara kadar bu e, çocukların girdiği e, derslere e, mobilya dekorasyon hocaları giriyor. Biraz önceki e, söylediğimiz konuyla doğru orantılı. Bir mobilya dekorasyon hocasının çalgıyla ilgili ne kadar bilgisi olabilir ya da e, bu e, bahsettiğimiz hesaplamaları ne kadar yapılabilir e, tartışılır ya da enstrümanla ilgili ne kadar bilgi aktarabilir. Yani okuyup aktarmak da yetmiyor çünkü bu işin içinde olması gerekiyor. Enstrüman yapıyor olması gerekiyor. O enstrümanla ilgili handikapları biliyor olması gerekiyor ki karşısına e, bu işle ilgili bir problem olduğu zaman onu anlatabilecek bir yetiye sahip olsun. Bağlama daha önce de belirttiğim gibi bir kültüre hitap ediyor. Binlerce yıllık bir geçmişi var ve bu şekilde ayaklar altına alınmamalı. Bana göre tabii.